Merhaba arkadaşlar, bugün size Çin piyasasından almış olduğum voltaj regülatörünün tanıtımını yapacağım. Ürün çok hesaplı, ucuz bir ürün. Bütün elektronikçiler, elektrikçiler bunu deneylerinde kullanabilir. Hatta internet sitesinde de satın aldığında mühendislik çalışmalarda kullanılabileceğini ayrıca not olarak eklemişler. Yani o kadar detaylı kullanılabilir mi bir soru işareti. Ancak ben testlerinde de bunu gördüm. Çok düşük bir yanılgama payı ile ürün gayet başarılı çalışıyor. Ürünümüzü bir ilk öncelikle şöyle bir görsel olarak bir tanıtayım. Şimdi burada küçük bir dijital ekranımız var. Soğutucu, alüminyum soğutucumuz bulunuyor. Akrilik kutu ile geliyor. Bunun aynı zamanda montajında farklı bir kanalımda ben gerçekleştirdim. Bunu sağ üstteki linkten de karttan hemen geçiş yapabilirsiniz. Bunun nasıl kurulduğunu görmek isterseniz. Ürünümüzün sol tarafında giriş bölümü var. Yani bu kaynak voltaj yerimiz. Aynı zamanda da şu şekilde giriş bölümü bulunuyor. Yani elinizde bu adaptörlerden varsa hiçbir bağlantıya da gerek kalmadan bu girişini yapabilirsiniz. Aynı zamanda da kablo olarak artı eksi girişimiz var. Çıkış bölümümüzde ise USB olarak çıkış sağlanabiliyor ama tabi ürünlerimize zarar verebilir, USB ne kadar çok kullanılabilir bilemedim. Çıkış yerimiz normal manuel olarak kablo bağlanarak vida yerinden kullanabiliyorsunuz. Yukarı aşağı tuşlarımız var voltajın değerini değerlendirmek için. Set bölümün set tuşumuz var ve stop tuşumuz var. Yani ürünü çıkış enerjisini aktif edebilme ve edememe bölümümüz bulunuyor. Ürünün boyutlarına gelirsek 5,5 santime 7 santim ve yüksekliği de 3 santim kadar. Yani ürün gayet küçük, kullanışlı bir ürün. Görsel olarak da çok başarılı. Burada gördüğünüz gibi yalnız şöyle bir durum var. Şurada küçük bir ezik olarak kondansatöründe geldi ama bir sorun teşkil ettiğini düşünmüyorum. Hatta ben testlerimde de gayet başarılı veriler elde ettim. Evet, şimdi testlerimize başlayalım. Ürünümüzün çalışma şeklini şu an test etmeye başladık. Şimdi giriş enerjisi olarak bende şu şekilde bir adaptör var. Şehir şebekesi 220 volt girişi var. Çıkışı 12 volt 5 amper. Ürünümüzün çıkış değeri 0,1 volttan 30 volt değerine kadar devam etmektedir. 5 amper kaynağımız var. 4 ampere kadar destekliyor çıkışı ve hiçbir bağlantı da yapmadan kolay bir şekilde adaptörün çıkış yerini buraya bağlayarak Ekstra bir vida mida kullanmadan ürünü çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Voltmetremizin kablolarını da çıkış değerini artıyı, kırmızıyı artıya, siyahı da eksi olacak şekilde çıkış yerini bağlantısını yapıyorum. Şimdi enerji kaynağımızı da taktığımız zaman ürünümüz çalışmaya başlayacak. Evet, gördüğünüz gibi ekrana hemen ışık geldi. Ekstra bir açma kapama tuşumuz bulunmuyor. Burada artı ve down, up ve down tuşuyla çıkış voltaj değerini değiştirebiliyoruz. Sarı tuşla bakın burada off belirtisi var. Şu an output yani çıkış yerimizde 0,0,2 değerinde bir elektrik enerjisi çıkışı var. Buradan değiştirdiğimiz zaman manuel olarak çıkış yerini yukarı aşağı değiştirebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi değerimiz %1 değerinde oynama yapabiliyoruz. Şimdi çıkış değerimiz 0. Burada sarı tuşa basarak çıkış değerini bu belirtmiş olduğumuz ayarladığımız yere 10 olarak geldi. Şu an çıkış voltaj değerimiz 9,90 değerinde. Burada voltmetremizi yüzlük yani 20 dereceye getirdiğimiz zaman 9,70 civarı, yani 0,2 volt kadar bir 0,2,5 volt kadar bir çıkış değerinde değişim var. Ama bu olabiliyor. Ben daha öncesinde bunu test ettim. Şimdi bu değeri biraz daha düşürdüğümüz zaman, daha düşük değerlere getirdiğimiz zaman bu aradaki fark daha da düşüyor. Şimdi mesela 3 volt gibi bir değere getirelim çıkış voltajımızı. 2,26 çıkış değerimizi de bakalım. Evet. Benim voltmetre biraz eski usul olduğu için tam voltaj değerini alamıyor. Bakın burada 0,2 volta düştü değer. Aradaki fark. Şimdi yukarı çıkartalım. Benim voltmetre ile alakalı bir sıkıntım var. 2,83. Burası 2,55 oldu.
4.40 yaptık. Bakın voltmetreye dokunduğum an yükseldi. 4.30. Bakın 0,1 volta düştü. Yani 0,2 volt kadar bir oynama bulunuyor. Yani bu kadar da bunun değerine ben 6 dolar verdim. Yani 60 TL civarında. Yani böyle bir ürünü de posta dahil 90 TL civarında geldi. Görsel olarak da çok güzel. Şimdi aynı zamanda da voltaj değeri olarak da dijital olması da bir insana böyle bir hoş çalışma isteği veriyor. Bunu da ben açıkça söyleyebilirim. Şimdi biraz daha yükseltelim voltajımızı. Hatta burayı da 200 değerine yapalım. Maksimum değere çıkartalım. Evet, voltmetrenin gördüğünüz gibi biraz şeyine gördüğünüz gibi yükseliyor oradaki değeri de. Şimdi 30'lara geleceğim. 20, 23, 24, 26, 6. Bakın biraz daha aradaki fark yükseldi. Şu an kaçlardayız? Maksimum 30 volt ama 31 volta kadar çıkıyor. Evet, şu an 29'a yaklaşıyoruz. 30 oluyor. Evet, burada bırakalım. Biraz daha ilerliyorum. 0,5 volt oldu fark. Yani bu kadar çok iyi bir rakam bence. Mühendislik olarak bilmiyorum, o kadar detaylı bir çalışma içine hiç girmedim. Çalışılabilir mi? Nasıldır oradaki veriler? Ama benim için bir küçük elektronik hobi devreleri yapmak için çok ideal bir enerji kaynağı olduğuna size temin edebilirim. Yani benim için 12 volt, 3 volt, 6 volt, 8 voltluk değerler önemlidir. Ve 70-80 TL'ye de bana mal olan bir ürün bence çok başarılı. Görsel olarak da demiş olduğum gibi insana çalışmaya teşvik ediyor. Şöyle bir yapalım. Bir de burada şunu tanıtımını yapayım. Burada çıkış amper değerini de gösteren bir tuşumuz var. Amper değeri, watt değeri, amper saat. Ama tabii çıkışımızda bir herhangi bir enerji değeri çekmediğimiz için burada sıfır görünüyor. Şöyle yapacağız. Burada kalacak bizim voltmetremizin çubukları, amper değerini ölçmeye çalışacağız. Birazdan görüşüyoruz. Buna direnç taktığım zaman nasıl bir devreden enerji çektiğini de net olarak göreceğiz.
Şimdi cihazımızın çıkış amper değerini ölçüp ölçmediğini test edeceğiz. Burada benim iki adet yapmış olduğum kendi ev tipi aydınlatma, çekim aydınlatma ledlerim bulunuyor. Bunların arkasında soğutucular var. Çok ucuza mal etmiş oldum ben bunları. Bağlantılarını yaptım. Cihazımızın çıkış yerine şu şekilde bir bağlantı ucu taktık. Bunun kablosunu hemen takıyorum. Şimdi 12 volta ben ayarlamıştım bunu zaten. Cihazımızı çalıştırdığımızda evet, hemen aydınlatmalar bastırdı. Şöyle bir kameranın dışına atayım. Çıkış amper değerimiz gördüğünüz gibi 1.45. Tabii bu değişiyor, anlık olarak olabilir. Kapattık, açtım. Yanlışlıkla yaptım. Şimdi 1.458 watt olarak da 17.46, 45, 50 watt arasında gidip geliyor. Amper saatini gösteriyor. 0,005, yani bir saatte çektiği toplam amper değeridir bu. Watt saat 0,100. Bu da saat değeridir. Cihazımız çok başarılı çalışıyor. Teşekkür ederim. Bunu bana elime ulaştıran postacısından, gümrük görevlisinden, satıcısından. Siz de bu şekilde bir ürün alarak elektronik hobi veya öğrenim meslek lisesi öğrencilerine tavsiye etmekteyim. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalmanız dileğiyle.